...Rasulullah Aleyhisselam'a zulmedenler. Bizleri dinci diyen dinsizlerle tartışmak abesle iştigal. Çünkü onlar içinde yaşadıkları evrensel sistemi okumaktan özürlüler. Onlar din konusunu tartışabilecek yeterli veri tabanına sahip olmadıkları için bırakın onları bir yana da dünyada insanları robotlaştırmada olağanüstü başarı gösteren müslüman güdücülerin başarısına bir göz atın. Tarihte hiçbir devirde gerçekleşmemiş böylesine insanları robotlaştırma evresi. Yetersiz güdücüler eliyle günümüzde yüz milyonlarca Müslüman robot üretimi gerçekleştirilerek evrensel bir başarıya ...imza atılmıştır. Yeryüzünde açığa çıkmış... ...en muhteşem bilgi kaynağı... ...Kur'an-ı Kerim... ...ve yeryüzünde yaşamış... ...en muhteşem insan... ...ve dahi... ...sonsuzluğun... ...en muhteşem ruhu... ...Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a... ...tarihte hiçbir devirde... Bu kadar zulmedilmemiştir. Bu zulmü yapan o muhteşem zatı inkar edenler olsa ne gam. Onlar zaten ne onu severler, ne inanırlar, ne de ne demiş diye sorgularlar. Onları dile alıp da kınamak dahi zaman ve nefesi israfı olur. alemlere rahmet olarak açığa çıkmış, irsal olmuş o muhteşem zata ve öğretisine zulmedenler maalesef ne yazık ki bir sürü Müslümandır. Robotlaştırılmış Müslümanlar. Okumayan, Ağzından çıkan kelimelerin anlamından, şuurunun haberi olmayan, aklını kullanmayan kişiler. Ne kadar korkunç bir vebal altında olduklarını fark edemeyecek ölçüde perdelilik ile yaşayan güdücüler. sakın düşünme. Hikmetini araştırma. Sorgulama. Aklını kullanma. Nedenini kurcalama. Anlamaya çalışma. Denerek beyinlerinin işlevi, basiretleri köreltilen Müslümanlar. Kur'an-ı Kerim İlimle diri olun, yeryüzünde halifesiniz, kadın erkek ayırımsız olarak. Düşünün, misallerle anlattıklarımızın neye işaret etmekte olduğunu fark ve keşfedin derken, güdücüler insanları beyinsiz yaşama programlamak için ellerinden geleni yapıyorlar, ta çocukluklarından başlayarak. Artık o robotlaşmış Müslümanlar tıpkı hipnoza girmiş insanlar gibi güdücülerinden gelen hitap ve emir dışında hiçbir şeye kulak vermez oluyorlar. Resulullah Aleyhisselam'ı bile güdücüleri nasıl anlamalarını istiyorsa öylece kabulleniyorlar. Teşbihtir deyip örtüyorlar. Tenzihtir deyip ötelere yerleştiriyorlar. Kelimelerle boğuyorlar insanları. Kelimelerin işaret etmek istediği anlamlara tefekkür yelkeni açtırmak yeri bilgi gereği kavranmak, işareti fark edilmek, üzerinde düşünülüp yeni açılımlar edinilmek, sonuçları hissedilip yaşanmak için anahtardır. Bilgi ezberlenip tekrar edilesi yük değildir. Hammallığı yapılası. Kur'an akıl sahibi insanlara hitap eder. Robotlaştırılmış, şuursuzca yaşayanlara değil. Kur'an isimli muhteşem bilgi kaynağı, insanlar anlamını anlamadan kuru kuruya ezberleyip tekrar etsinler diye gelmemiştir. Robotlar namazın hareketlerini taklit edip Kur'an'ı ezbere okurken Müslümanın robottan farkı ne olacaktır? Robotlaştırılmış olanlar neslin kayıplarıdır. Geçip gidiyorlar veya gidecekler öylece. De onları neslin kayıpları haline getirenler, yüklendikleri vebalin azametini zerre kadar fark edebilseler, bu işlevleriyle o muhteşem insan Allah Resulü ve son nebisi Muhammed Mustafa aleyhisselama nasıl zulmetmekte olduklarını fark edebilseler, belki de ...akıllarını kaçırırlar. Bir yanda... ...sevgili peygamberim... ...ben seni çok seviyorum... ...deyip... ...ardından da insanları... ...aman o bilgileri sakın okumayın... ...araştırmayın... ...sorgulamayın... ...sonra kafanız karışır... ...imanınızdan olursunuz... ...diyerek... ...Rasulullah'ın getirdiklerini... ...fark etmekten anlamaktan uzaklaştıranlar büyük çoğunlukla yaptıklarının veya söylediklerinin nereye uzandığının bilincinde bile değillerdir. Ne var ki güdülenler bu yüzden kaybettiklerini asla geri alamayacaklardır. Sistemde mazerete yer yoktur. La ilahe illallah'ın anlamını en büyük Tanrı bizim Tanrı. Başka bir yük yok. İlkelliğiyle Müslümanlara enjekte edip Resulullah'ın tüm düşündürtme işlevini ortadan kaldıran sonsuza dek en muhteşem bilgi kaynağı olarak kalacak Kur'an'ı gökten gelmiş pardon inmiş fermanname anlayışıyla örtüp işlevsiz hale getirenlere daha ne denebilir ki Resulullah Aleyhisselam halifesiniz uyarısıyla salatı yaşamayı namazı ikameyi öğretirken bugün her tarafta Namaz kılan robotların nasıl yatıp kalkacağının programlanması bilgisi yayılıyor.